Halifenin son ordusu Kuvayi İnzibatiye. Hilafet ordusu mensuplarının ne zaman bizim yerimizi de basıp yatağımızda bizi boğazlayacağını tahmin edemiyorduk. Halide Edip Adıvar, Türk'ün Ateşle İmtihanı kitabında halifenin son ordusu olan Kuvayi İnzibatiye hakkında bu gerçekleri söylemişti. Tam yüz üç sene önce on sekiz Nisan bin dokuz yüz yirmide Kuvayi Milliye'ye karşı Kuvayi İnzibatiye kuruldu. Kuvayi Milliye'yi millet, Kuvayi İnzibatiye'yi ise padişah kurdu. Kuvayi Milliye'yi kuranların amacı işgalcilerle savaşarak vatanı, milleti kurtarmaktı. Oysa Kuvayi İnzibatiye'yi kuranların amacı ise işgalcilere yaranarak sultanı kurtarmak ve korumaktı. Kurtuluş Savaşı'nda vatanı milleti kurtarmak isteyenlerle sultanı kurtarmak isteyenler karşı karşıya geldi. Sonuçta vatan, millet kurtuldu. Son sultan kaybetti. İngilizlerin dediklerinden çıkmayan Sadrazam Damat Ferit ve Sultan Vahdettin on bir Nisan bin dokuz yüz yirmide üç koldan milli harekete saldırmaya başladı. on bir Nisan bin dokuz yüz yirmide Şeyhülislam Dürrizade Abdullah, Padişah Vahdettin'in onayıyla Kuvayi Milliyecilerin katli vaciptir diyen ihanet fetvası yayınlandı. Bu ihanet fetvaları Alemdar ve Takvim Vekayi gibi gazetelerde yayınlandı. İngiliz ve Yunan uçaklarıyla Anadolu'ya atıldı. on bir Nisan bin dokuz yüz yirmide Padişah Vahdettin, Damat Ferit hükümetini onaylayan bir Hattı Hümayun yayınladı. Padişahın Hattı Hümayun'una göre milli hareket bastırılması gereken bir isyandı. on bir Nisan bin dokuz yüz yirmide Sadrazam Damat Ferit, milli hareketi fitne ve fesat, Kuvayi Milliyecileri de halifeye baş kaldıran isyancılar diye adlandıran bir hükümet bildirisi yayınladı. Buna göre pişman olup teslim olan Kuvayi Milliyeciler affedilecek, milli hareketin elebaşları ise en ağır şekilde cezalandırılacaktı. on altı Nisan bin dokuz yüz yirmide İstanbul'da Divan-ı Harbi Örfi'nin başına milli mücadele karşıtı Nemrut Mustafa Paşa getirildi. Bu mahkeme on bir Mayıs bin dokuz yüz yirmide Atatürk ve bazı arkadaşlarını gıyaben idama mahkum etti. Padişah Vahdettin bu idam kararını yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz yirmide onayladı. Divan-ı Harbi Örfi bin dokuz yüz yirmi yazında Fevzi Çakmak Paşa'yı, İsmet İnönü'yü, Refet Bele'yi ve çok sayıda Kuvayi Milliyeci subayı gıyaben idama mahkum etti. Bütün bu idamları da Padişah Vahdettin onaylayacaktı.
Damat Ferit hükümetinin sekiz Nisan bin dokuz yüz yirmide paşa yapıp Balıkesir mutasarrıflığına atadığı Ahmet Anzavur, bin dokuz yüz yirminin Nisan-Mayıs aylarında İzmit ve Adapazarı'nda Kuvayi Milliye'ye saldıracaktı. Bu sırada ihanet fetvaları, Padişah Hattı Hümayun'u, sadrazam bildirisi, idam fermanları ile Anadolu'da milli mücadele karşıtı çok sayıda padişahçı iç isyanlar çıktı. Kuvayi Milliyeciler padişahçı isyancılar tarafından vahşice katledildi. Nisan bin dokuz yüz yirmide milli mücadeleye karşı bir iç savaş başlatan Osmanlı hükümeti, Kuvayi Milliye'ye karşı Kuvayi İnzibatiye yani diğer adıyla Hilafet Ordusu isimli paralı bir düzenli ordu kurdu. Kuvayi İnzibatiye'nin kuruluşu yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da Büyük Millet Meclisi'nin açılmasına beş gün kala on sekiz Nisan bin dokuz yüz yirmide İstanbul'da kuruldu. Kuvayi İnzibati'nin kurulduğu yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Takvim-i Vekai gazetesi ile halka duyuruldu. Kuvayi İnzibatiye, Kuvayi Milliye adı altında oluşan Erbab-ı Şekaveti Tedip ve Tenkil için kurulmuş seyyar bir orduydu. Kuvayi İnzibatiye doğrudan doğruya Padişah Vahdettin'e bağlıydı. Bu nedenle Kuvayi İnzibati'nin bütün paralı subay ve erleri şöyle ant içiyordu. Veli nimetimiz padişahımız Halife-i Müslim'in Efendimiz Hazretlerinin ferman ve irade-i hümayunları dairesinde sadakatle, istikametle hizmet eyleyeceğime ve uğru hümayunlarında hayatımı seve seve feda eyleyeceğime ant içerim. Yemin metninde de görüldüğü gibi sadece padişaha bağlı Kuvayi İnzibatiye ordusu halifenin ordusu diye adlandırılacaktı. Damat Ferit, halifelik ordusunu silahlandırmak için İngiliz İşgal Kuvvetleri Komutanlığı'na başvurarak İngiliz kontrolündeki Maçka Silahhanesi'nden silah ve cephane almak istedi ve tabii ki de istediği verildi. Kuvayi İnzibatiye'nin kuruluşunun halka duyurulduğu yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Sadrazam Damat Ferit Harbiye Nazır Vekili olarak bütün subaylara yönelik bir genelge yayınladı. Ferit genelgesinde padişahın o muazzam tahtı saltanat ve hilafetin etrafında toplanalım diyordu. Erinden en yüksek rütbeli subayına kadar herkes padişaha itaat etmekle yükümlüdür diyordu. Şanlı padişahımız Efendimiz Hazretlerine bağlı olan subayları takdir ediyor, olmayanları askeri görevlerine çağırıyordu. yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmide Harbiye Nezareti ordu mensupları için bir emir yayınladı. Ayrıca ordu mensuplarına bir taahhütname imzalatıldı. Buna göre ordu mensuplarının siyasetle uğraşmaması, görev dışında hiçbir şeyle ilgilenmemesi, padişaha bağlı olması ve padişahın fermanlarına bütün mevcudiyetleriyle uymaları istendi. yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz yirmide Kuvayi İnzibatiye'ye törenle sancak verildi. on dört Mayıs bin dokuz yüz yirmide İstanbul Beyazıt Meydanı'nda Kuvayi İnzibatiye'yi irşat vaazı verildi.
Hafız İsmail Efendi vaazında şunları söyledi. Ya Rabbi, sen bizi ıslah et, aramızdaki hainleri güçlü elinle at. Dünyada İngiltere yalnız zafer kazanmayı değil, aşırılıktan kaçınarak zaferini sürekli kılmayı her devletten iyi bilir. Mevcut hükümetin iyi niyet, azim ve sağlamlığından eminiz. Hele içimizdeki vatan ve İngiliz düşmanlarını atalım. Caniler, hainler hak ettikleri cezaları alsınlar. Bakınız ondan sonra daha ne müsaadelere kavuşacağız. Büyük İngiltere ve müttefikleri buralarda zayıf, silahları elinden alınmış, yoksul bırakılmış bir millet görmek istemezler. Aksine kuvvetli, yükselen bir Türkiye isterler. Görülen o ki, kurtuluşu İngiliz merhametine sığınmakta gören Hafız İsmail Efendi, bu amaçla kurulan Kuvayi İnzibatiye'yi olabildiğince irşat ediyordu. Kuruluş amacı belli olan halifelik ordusu artık harekete geçmeye başlar. Kuvayi İnzibatiye Komutanlığı'na bin dokuz yüz on dokuzda kısa süre Harbiye Nazırlığı yapan emekli Süleyman Şefik Paşa atanır. Bir süre sonra istifa edecek, yerine Suphi Paşa atanacaktı. Kuvayi İnzibatiye Tümeni'nin birinci alayının ilk kafilesi yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz yirmide İzmit'e gönderildi. İstanbul'da toplanan Kuvayi İnzibatiyeci subaylar ve erler beş yüz altı yüz kişilik gruplar halinde İzmit'e sevk edilir. İkinci ve üçüncü alaylar İzmit'te kuruldu. Bu sırada Anadolu'daki demir yollarından çekilip İzmit'te toplanan İngiliz birlikleri şehrin belli bölgelerini tel örgülerle çevirdiler. Bazı Ermeni çetelerini de İzmit'in kuzeyine yerleştirdiler. Körfez'e de birkaç İngiliz savaş gemisi konuşlandırdılar. Kuvayi İnzibatiye Tümeni İzmit'in iki kilometre doğusuna yerleşti. Kuvayi İnzibatiye Komutanı Süleyman Şefik Paşa, İngilizlerin gözetimi altında İzmit Körfezi'nde demirli Yavuz Zırhlısı'nda karargah kurdu. on üç Mayıs bin dokuz yüz yirmide Padişah Vahdettin henüz daha hiçbir çatışmaya girmemiş olan on altı Kuvayi İnzibatiyeliği beşinci dereceden Mecidiye nişanıyla ödüllendirecekti. Bu sırada Sadrazam Damat Ferit, Ahmet Anzavur'u Kuvayi Muhammediye Komutanlığı görevine getirdi. Anzavur bir İngiliz torpidosuyla İzmit'e gitti. İzmit'te Kuvayi İnzibatiye Komutanı Süleyman Şefik Paşa'dan on beş bin lira, iki bin tüfek ve altı yüz sandık cephane alarak İzmit'ten ayrılıp Adapazarı yakınlarına geçti. Bu sırada civardaki köyleri yağmaladı. Geçtiği yerlerden gönüllüler topladı. on Mayıs bin dokuz yüz yirmide Adapazarı'nı, on üç Mayıs bin dokuz yüz yirmide Kandıra'yı işgal etti. on beş Mayıs bin dokuz yüz yirmide kuvvetlerini bir Kuvayi İnzibatiye Birliği ile takviye ederek Geyve Boğazı'nı ele geçirmek için saldırıya geçti.
Üç gün süren kanlı çarpışmalardan sonra Anzavur kuvvetleri bozguna uğrayıp dağıldı. Anzavur'un bu bozgunundan habersiz Sadrazam Damat Ferit, yirmi Mayıs bin dokuz yüz yirmide Anzavur'un zaferini kutlamak için İzmit'e gitti. Anzavur'un yenilip canını zor kurtardığını öğrenen Damat Ferit, hayal kırıklığı içinde İstanbul'a geri döndü. O çarpışmalarda Kuvayi Milliye Kuvvetleri'nin başında bulunan Ali Fuat Paşa, hatıralarında Kuvayi İnzibatiye ile nasıl çarpıştıklarını ayrıntılı olarak anlatmıştır. yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz yirmide harekete geçen Ali Fuat Paşa emrindeki milli kuvvetler, Kuvayi İnzibati'nin öncü birlikleriyle Anzavur artıklarını bozguna uğratarak Adapazarı'nı ve Sapanca'yı geri aldı. Bu sırada Bolu, Düzce, Hendek isyanları bastırıldı. Yakalanan isyancılardan bazıları Hiyanet-i Vataniye Kanunu gereğince idam edildi. İngilizler İzmit etrafına bazı siperler kazarak buralara Kuvayi İnzibatiye'nin birinci, ikinci ve üçüncü alaylarını yerleştirmiş, bunların gerilerine de iki üç İngiliz taburu koymuşlardı. İzmit limanına da birkaç parça İngiliz savaş gemisi yerleştirmişlerdi. Kuvayi İnzibatiye Tümeni on dört Haziran bin dokuz yüz yirmi sabahı başka bazı kuvvetler, üç piyade alayı, bir süvari birliği, sahra ve dağ toplarıyla İzmit'in doğusundan Kuvayi Milliye üzerine saldırıya geçti. Ali Fuat Paşa komutasındaki milli kuvvetler de Kuvayi İnzibatiye'ye saldırdı. Bu sırada İngiliz birlikleri Kuvayi İnzibatiye'ye yardım etmek için milli kuvvetlere ateş açtı. Birkaç İngiliz uçağı İzmit'e yaklaşan milli kuvvetlerin üzerine bomba attı. Ancak her şeye rağmen Kuvayi İnzibatiye yenilip dağıldı. Ali Fuat Paşa on dört on beş Haziran gecesi bir baskınla kuzeyden İzmit'e girmeye karar verdi. Fakat kuzeydeki Ermeni çetelerinin direnişi nedeniyle bu mümkün olmadı. Bu sırada İngilizler İzmit'teki Çuha fabrikasını topa tutup yıktı. Milli kuvvetlere yenilip dağılan Kuvayi İnzibatiyecilerin büyük bir bölümü İzmit'e doğru kaçarken bir kısmı da Kuvayi Milliye'ye katıldı. Kuvayi İnzibatiye ikinci Alay Komutanı'nın raporuna göre geriye kaçan Kuvayi İnzibatiyecilerin silahları da İngilizlere teslim edildi. Kuvayi İnzibatiye artıkları bir gemiye doldurulup İstanbul'a gönderildi. Kuvayi İnzibatiye komutanlarının savaş raporlarından şunu öğreniyoruz ki, halifenin son ordusu tüm gücüyle Kuvayi Milliye'ye saldırmış ve sonuna kadar büyük bir inatla devam ettirmişti. Kuruluş amacını gerçekleştiremeyen halifenin ordusu böylelikle tarihten silindi. Bildiğimiz üzere Kuvayi İnzibatiye halifenin ordusuydu. Nitekim Vahdettin de bu gerçeği açıkça kabul ediyordu. Vahdettin İngilizlere sığınıp Türkiye'den kaçtıktan sonra yayınladığı beyannamesinde Kuvayi İnzibatiye konusunda şöyle diyor.
Bağlı olduğu devleti tanımayan Mustafa Kemal'i tepelemek için üzerine askeri kuvvet gönderilmesine lüzum gösteren hükümete uymamda meşrutiyet gereklerinden ayrılmamak arzusu ve bazı zorunlu siyasi sebepler etkili olmuştur. Görüldüğü üzere Vahdettin kendi ifadesiyle Mustafa Kemal'i tepelemek için Kuvayi İnzibatiye'nin kurulduğunu ve kendisinin bu ordunun kuruluşunu kabul ettiğini itiraf etmişti. Son sözümüzü söyleyecek olursak, İngilizlerin merhametine sığınan Padişah Vahdettin, ihanet fetvalarıyla, idam fermanları ve bildirilerle ve bir ordu da kurarak kardeşi kardeşe vurdurmuş, böylelikle halife ünvanını kötüye kullanmıştır. Kurtuluş Savaşı, İngiliz merhametine sığınanların açıkça ihanetine rağmen kazanılmıştır.